Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GenVeraAnimations'ın yayınladığı Wicked Ways Minecraft müzik videosuna tepki veriyoruz. Nasıl bir müzik videosu lan bu? 20 dakika. Bari animated video yazsaydım. Müzik videosu ne alaka? Neyse hemen izleyelim.
Wait, wait, before we start, I want to ask you for a few things.
Gene bir sürü konuşma olacak.
First is joining my Discord server where I post news about my new episodes, animations and not only.
Discord kullanmıyorum. Türkiye'de yasak.
The second one, please, I want you to check Kyra's channel and watch this animation which I made for her birthday.
Teşekkür ederiz.
And help her to get closer to 1,000 subscribers. I will be really grateful and she will be really appreciated. Okay, I won't keep you any longer, so enjoy watching this 20-minute episode.
Kim acaba o? <laughs> Tamam tamam, git hadi.
Have fun!
Herkes izlemez onu arkadaşlar. O bayağı kalabalığız, bayağı kalabalığız. En son ne oldu da hatırlayan var mı? Sıfır. Hiçbir şey hatırlamıyorum abi. Oha, ciddi misin? Ha yok, ses şeyleriymiş bunlar, tamam. Ben diyecektim hepsi animasyona mı döktü? Dökmüş de olabilirler bu arada. Hiç sorun değil. Sadece altyazı kullanmış ol, başka hiçbir şey istemiyorum. Altyazısız konuşmalar çok zor oluyor abi. Ne oldu? Hiç hatırlamıyorum. Aa, hiç hatırlamıyorum. En sonki bölümün devamı mı bu yoksa? Abi ses yok, gürültü yok, herhangi bir şey olacak mı? Ha merhaba Jen. Sesin niye varla yok arası gibi? Birazdan belli olur konuşursa da. Evet, tehlikeli bir şeylerle savaş... Ne oldu? Ne ki o? O ne ki? Orta parmağına bir yüzük tarzı bir şey taktı. Ne olur? Oğlum ses hiç gelmeyecek mi? Bakalım, çok merak ediyorum. Evet, düşman yaratık.
Allah kahretmesin. Arkadaşlar lanet olsun, hoparlörüm kapanmış. Hay, hay ben böyle işe tüküreyim. Yeniden izlemem gerek. Ben de diyorum niye ses yok? Bu saate kadar ses duymadım, nasıl olmaz diyorum. İzliyorum boşu boşuna Allah'ım ya. Tamam, şimdi daha mantıklı. Az önce ses için kusura bakmayın. Ben de diyorum sessiz sessiz ne oluyor ya? Evet, en son ejderhamsı acayip bir şeyi yenmişti. Doğru hatırlıyorum ha. Ha bak ses var. Siz bunu muhtemelen duyuyordunuz. Ben duymuyordum. Evet. Hala onun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok bu arada. Orta parmağına takıyor. Hız gücü olduğunu bilmiyordum. Ya da vardı da fark etmedim mi emin değilim. Ne oldu? Hala ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Bir de ne olduğunu açıklasanız. Ha, ne kadar güzel olur. Oo, merhaba. Hızlı bir giriş yaptık. Bayağı hızlı bir giriş yaptık. Oo, güzel şarkı seçimi. Bu mu öldürdü? Oo, bilmiyorum, biri mi öldü? Ne oldu emin değilim ama. Jen güçlüsün ama dikkat et be oğlum. Kimde? Evet, dediğim gibi kan kusmaya başladı. Neyle savaştığını bilemezsin hiçbir zaman. Animasyon bayağı hızlı maşallah. Oh, kendi kılıcını oluşturdu. Bayağı havalıymış. İkisi de hızlı. Oo. Neredeyse birbirlerine denkler. Ne oldu? Sana bir şey attı. Güçlü bir şey attı sana. Aman Allah'ım. Oo! Oo!
Aman az kalsın kör oluyordum. Az kalsın kör oluyordu abi. Direkt gözüne nişan aldı bir de hiçbir yere değil. Çok acımasız bir düşman var karşımızda anlaşılan. Abi ışık savaşlarına bayılırım. Çok harika arkadaşlar. Işık savaşlarına bayılırım. Benim savaş dünyasında en sevdiğim ve takdir ettiğim animasyon tarzı. Dur, dur, dur. Ne? Boşluk katanası. İnsan gözüyle gözükemeyen insan organlarına boşluk darbesi vurur organlara. Ama bazı kullanıcıların yüksek mana seviyeleriyle ya da göz bilmem neleriyle şey olabilir diyor, anlaşılabilir diyor. Yani vücudun zarar görüyor ama dışarıda gözükmüyor galiba. Öyle, evet. Kötü bir silahmış. Bayağı kötü bir silah. Aa, evet, evet, canın yanıyor değil mi? Au. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Ölümsüz müsün bari? Oo, evet, bayağı üzücü. İğrenç.
You'll be able to save many lives with your speed.
Ha, ha, ha.
I believe What's the point of my speed if I can't even protect those I truly love? If only we had known earlier. <coughs> I would have arrived here sooner.
Evet, evet.
And maybe <laughs> then everything would have been different.
Ha, dikkat. Şerefsiz, ne yaptın sen? Ne yaptın? Aa, pisliğin tekisin. Evet, kaç oradan. Kaç oradan. Kaç oradan. Can öldü mü lan? Sana kaç dene. Oo, abicim. Ne? Ne olur? Aman Allah'ım, bu yaratık da böyle herkesi delip deşecek mi? Çok kötü.
Çok fazla bir şey hatırlamıyorum izlediklerimi ama bildiğim tek bir şey varsa galiba Jen'i kaybettik. Ana karakteri nasıl kaybetmiş olabiliriz? Ölümsüz olduğunu falan söylemiyor muydu bir önceki bölümlerde ya? Abi bir tane kılıç o yaratığa karşı hiçbir işe yaramaz ki. Ne oluyor? Tamam tamam oldu oldu. Video devam ediyor daha. Pek çok karakter ve Jen, evet. Evet. Ne? Ne? The Return of the Old Union. Aa, eski ekibin dönüşü diyor kısaca. Aa, merhaba komutan. Merhaba Ender kız. Merhaba büyücü Enderman. <laughs> Hiç isimlerini de hatırlamıyorum. Jen. Jen sen öldün mü yaşıyor musun? Bana kesin cevaplar verin rica ediyorum. Hiç hatırlamıyorum ben kimle savaştık ya da savaşmadık ki. Bu böyle devam ediyor. Oha ne kadar çok şey yaşamışız. Ben hiçbirini hatırlamıyorum tabii. İzleyeli aylar yıllar oluyor. Bu da yapalı aylar yıllar oluyor bu arada. Ben aklım hala Jen'de abi. Neden bir anda böyle bir şey yaptı hiçbir fikrim yok ama. Ya sen bize bu karakterleri göstereceksin ama Jen'i öldü göstereceksin. Nasıl oluyor? Bölüm 3 eski ekibin toplanması.
So wait, wait, if they really were sealed away over 100 years ago, how can you explain this?
I have a few theories.
Ne?
For one, it could be that some of them were too far away from where the seal was caused and managed to remain in our world. It's either that or they found a way through the seal, allowing just a couple of them to squirm their way out by the barest skin of their teeth.
That is quite possibly the less comforting thing you could have said.
<laughs> Ne olabilir?
I've heard some things about the Voidlings here and there, but up until now I was certain it was nothing but myths and legends. Either way, that is not my main concern.
Ya öyle inanmaya devam etsen.
What I'm most interested in is why the undead chose to cooperate with the Nether and what made them return to Naftali.
Wait, they were in Naftali too? Then I think I encountered them, the nether one with a crossbow and...
And the undead one with the two swords, exactly.
<laughs>
They're what I'm worried about.
Well, I wouldn't be too worried then. I don't think they'll be causing as much trouble anymore.
And why not?
Well, the first one I killed. Thought I could try to get information out of the second one. Unfortunately, the Voidling snatched him right before my eyes. And he could tell me right before was they were looking for a trace of an artifact of some kind.
Ne?
And which of the many, many artifacts are we talking about?
<laughs> Evet.
Oh, believe me, I would love to know that too. Maybe we can ask the Voidling that ate him, or the one that nearly bit my arm off. You know that Voidling hunter killed, right?
<laughs>
You can thank me later for finishing the job, by the way.
Oh, I'm sorry. If only I had the time to check the Voidling's pulse to make sure it was dead. It's not like I had Amber's life on the line if I didn't get a treatment quick enough.
Calm down! Seriously, all this time has passed and neither of you have grown up even just a little.
Hayır.
She's right. Why don't you two save it for later? We have a serious matter at our hands here. We have Voidlings somehow escaping their seal, the Nether and Undead working together, and you two are busy with your petty squabbles?
<laughs>
Oh, not to even begin about them searching for that artifact. I can't help but wonder. The Voidlings return, those two working together, the artifact. I have to be missing something. There must be a connection somewhere.
Acaba.
Come on, think, Lordus, think.
Lordus, I realize this might be a small possibility, but what is the likelihood that the Voidlings have allied themselves with the Nether and the Undead?
Extremely unlikely. I don't remember the Voidlings ever willingly joining forces with anyone.
Öyle mi?
But it is possible, right? And if that's the case, they must be after the artifacts for a reason.
To break the seal and throw everything into chaos. Nah.
So we need to find all the artifacts before they do?
Ha?
That's right.
Hepsi aynen.
The only question is where to find them.
Okay. I have a plan. Listen and listen well. All you three are required to do is to create a unit, have them investigate the area.
Evet.
If they find any trace of anything that even so much as hints at magic, have them report back to you. We need all the information we can get, and we need it fast. Every day, hour, no minute counts.
İnşallah.
All of our people's lives could depend on whether or not we do this quickly and effectively enough.
We get it, it's urgent. What are you going to do in the meantime?
Evet.
Unlike you, I will actually be partaking in this plan.
Oh, come on, man! Don't make me out to be someone who just sits around and does nothing.
<laughs> Am I completely wrong? Either way, I'll send some of my mages to explore the territory, while I myself go through the old records and try to find any mention of artifacts.
Again, everything hinges on whether or not we can do this quickly, so we need little to no hesitation. With that in mind, if anybody has any objections, please state them now.
No objections here. I'll have the units ready and dispatched by tonight.
Allah razı olsun.
Since Jen claims he's taken care of everything in Naftali, I'll send my soldiers out this morning to explore the Western Territory. With a bit of luck, they can get a better idea of where those Voidlings came from.
İnşallah.
Whatever you say, Captain. I might not really do squads or unites. After all, I've been working alone or in pairs for a long time now.
Unite. <laughs> Oh, units deniyor, Allah iyiliğini versin.
But still, I'll do what I can.
Thank you all. Fate rests on our shoulders once again. Be strong, be efficient, but most importantly, be swift.
Bence be careful da demelisin.
Let's make sure it happens the right way this time.
Neredeyiz? Bir 10 dakikamız daha var. 5-5-6 dakikamız. Ya sen Allah Allah. Sen ölmemiş miydin ya? Nasıl olabilir anlamıyorum. <laughs> Bayağı güzel. Aha, inanmıyorum. Senin normal insan kıyafetlerin mi var ya? Sen kahve ya. <laughs> Savaş dışında da aktiviteleri varmış arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Birazdan savaş gelecek. Merhaba doktor. Ne yapıyoruz? Hasta olan birileri mi var? Kim o? Demir kapıları öyle açılmaz ama yorum yapmayacağım. Pek yardımcı oluyor gibi gözükmüyorsun ama ne dersin?
Who will ever think of knocking in the middle of the night?
Aman Allah'ım! Aa!
What the fuck?
Savaş geliyor demiştim.
You nether people really like to fight before talking, don't you?
And why should I be talking to a monster?
First monster, now you.
<laughs>
If you're jealous, just say so.
Jealous? No. Maybe.
Bayağı güzelmiş. Bayağı güzel bir etkileşim oldu. Jen'e refleksleri konusunda tebrik ediyorum.
Hey dude, you're a little behind.
Oo! Bu adamın hızlı olduğunu hep unutuyorum. Abi savaş arasında konuşma bence çok takdiri şey.
Who's gonna kill who now, monster?
Monster? You dare call me a monster? Look at yourself! You're nothing like you used to be!
Seriously, this is the third time. Dude, the joke's getting old.
Oh, Jen, if only you could remember.
Ha. Neyi?
<laughs>
<laughs> I didn't even get to make my joke yet.
Jen!
What the hell?
Evet, onun dikkatini dağıttı. Ne yapmamız gerekiyor? Benim aklım orada kaldı. Abi savaş ortasında konuşmalara bayılırım ya. Saçma sapan olmayan şeylere. Ayak izleri. Evet. Git takip et onları. Eminim ölümüne götürmeyeceklerdir seni. Hemen takip edelim. Diğerlerine de mesaj yollayın burada olduğunuza dair. Oo, kaskınla birlikte bayağı havalı gözüküyorsun. Ayak izlerini mi takip ediyorsun hala? Evet, tabii ki. Evet, kalkanımız bizi koruduğu için çok şanslıyız. Aa, gizli saldırılara bayılıyor bu düşmanlar cidden ya. Aslında güzel atış yaptı ama kalkanı korudu onu şansına. Oo, bizim bu kaptan bayağı güçlü ha. Jen de güçlü ama kaptan da bayağı güçlü. Gayet güzel efendim.
I almost got him.
Watch out!
Allah'ım ya. Ben senin gittiğini zannediyordum. Utanmaz bir de geri mi döndün? Öyle kaçtıktan sonra bir korkak gibi.
Sorry, but I wasn't gonna let you get away this time.
Oo, öldürdük mü onu? Emin değilim. Oo. Oo. Ne yapıyoruz? Ne oldu? Ne o? Yanıltmaca mıydı? Sanki yanıltmaca gibiydi, emin değilim.
Guards, bring him to the prison. I'd like to speak with this rat later.
Yani umarım kaçmaz. Kaçmayacağına emin miyiz? İlginç. Daha devam ediyoruz. Bayağı uzun bir bölüm. Çok uzun bir bölüm abi. Merhaba. Bu bizim dostumuz. Evet, muhtemelen dediği gibi artifact neydi? Hiç hatırlamıyorum. Artifactleri aramaya geleceğini söyledi. Eski eşya diyebiliriz sanırsam. Antik kalıntı. Antik kalıntı olması lazım. Merhaba.
The Voidling Seal. This crystal form spell has been keeping the Voidlings at bay for over a century.
Oo, maşallah.
Or so it should have. Let's see if there's anything wrong with it.
Bu kadar yaklaşman sence güvenli mi?
Nothing wrong with the crystal. Maybe the artifact spots?
Oh.
No artifacts have been placed either. Odd. The only way to break the seal is by entering all artifacts in their correct spot. But since no artifacts are here, the seal should be strong as ever.
Ama değil. Neden?
No sign of anyone having been here either. Just what caused those Voidlings to show up in Naftali then? Guess my only option is to return home and figure something out from there.
Bence içeride biri gizlice duruyor ama sen bilirsin. Durmuyor mu? Nasıl olur ya? Oo, bitirdik. Güzel. Güzel bir videoydu. Benim için bol bol biraz daha çevirme var. Yaşasın, bayılırım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GenVeraAnimations'ın kim bilir kaç zaman önce, 4 ay önce yayınladığı videoya tepki verdik. Ondan önceki videosunu ne zaman izlemişiz abi? It has begun 7 ay önce. Hatırlamamam çok çok normal ve ardından neler neler olmadı ki. Evet, gayet güzel bir video olmuş arkadaşlar. Hikayenin iyice içine girmeye başladık. Tehlikeler artmaya, karakterlerimiz cidden zarar görmeye başladı ve sanırım fark ettiyseniz eğer bir önceki bölümlere nazaran konuşmalar biraz daha netti. Bu konu önemli. Konuşmalar önemli oyunlarda. Oyun diyorum, animasyonlarda. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.